Günaydın. Bakın bu üçüncü story çekişim. Her seferinde sesim kayıyor. Instagram bir daha bunu yaparsan gerçekten seninle buluşacağız. Hiçbir şey yapamam da. Neyse. Biz erkenden çıkışımızı yaptık. Normalde bungalovda yine kahvaltı veriliyordu. Dün de paylaşmıştım. Ama bizim Sapanca'da çok beğendiğimiz bir yer var.
Yoldayken ve şu an geldiğimde bile zeytinli ekmeğin kokusu hala burnumda.
Çok güzel kokuyor. Kruvasanları.
Buranın zeytinli ekmeği meşhur ve kruvasanı meşhur.
Yani yurt dışında gibisiniz ya burada bu konsepte.
Evet, dört, dört tane zeytinli ekmek varmış, dördünü de aldım.
Evet aldım.
Anneme, kardeşime, bize yiyeceğiz.
<laughs> Biz şimdi erkenden çıkışımızı yaptık. Kızımızı çok özledik. O da bizi çok özledi. Halasıyla, babaannesiyle. Hemen direkt kahvaltımızı yapıp yanlarına gideceğiz. Kaldığımız yeri de çok merak edenler var. E, biliyorsunuz ki ben geri gelmez hemen hemen paylaşmıyorum. Tecrübe etmeye çalışıyorum. Ve bence çok tatlıydı.
Yani bu bungalovda bence önemli olan şey e, içeride şömine olması.
Çok güzeldi.
İçeride şömine e, var, dışarıda ateş yakma alanı var, merdivenli havuz var, sıcak.
Şey, havuzu çok iyiydi çocuklar için. Basamaklı.